Arkadaşlar, video geçmeden önce güzel bir çekiliş duyurum var size. Şu an görmüş olduğunuz gibi Noel Baba Stu kostümünün çekilişini yapacağım size. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Yorumlara katıldım yazmanız yeterli. Bunun da yanında bir tane sosyal medya adresinizi bırakırsanız güzel olur. Oradan sizinle iletişim kurmam için. Bununla birlikte tabii ki kanala abone olup videoda like atmayı unutma. Bu arada eğer ki bu video 500 like gelirse ben de 100 win streak yapmaya çalışacağım. Hadi o zaman videoya geçelim. Herkese selamlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere oyuna büyük bir güncelleme geldi. Bunun sayesinde oyuna yeni birçok şey eklendi. Bunlardan biri ise Win Streak. Yani Türkçe anlamıyla kazanma serisi anlamına geliyor. Win Streak'in oyuna gelmesi yani iyi mi oldu kötü mü oldu pek bilmiyorum ama benim maksimum şu an 12 tane kazanma serim var. Yani 12 maç hiç yenilmeden kazanmışım. Yani normal şartlar altında 12 win bile gayet zor. Bir de üstüne üstlük 800-900 kupa civarında oynuyorsanız kazanma serisi yapmanız cidden çok zor. Fakat arkadaşlar bazı kişiler var. Yani bunları siz ne dersiniz pek bilmiyorum ama adam bildiğin manyak. Bu videoda size bu kişiyi göstereceğim. Arkadaşlar böyle liderlik tablosuna girelim. Klanlar yerine giriyoruz. Böyle en aşağı en aşağı inmemiz lazım. Burada yeşil bir yer göreceksiniz. Şöyle biraz daha aşağı inelim. Evet arkadaşlar, burada STMN Esports klanı var. Böyle yeşil bir şimşek. Yani burada bulursunuz şu an 105. Bu klana tıkladığımızda buradaki bir oyuncunun win zaferi o kadar fazla ki şu an dünya rekoru o kişiye sahip. Bildiğiniz üzere STMN zaten bir e-spor takımı ve buradaki görmüş olduğunuz oyuncular da büyük ihtimalle e-sporcudur. Şimdi size şöyle yavaş yavaş göstereyim win streaklerini. Klanın sonuncusunun 16 win'i varmış. Bunun 11. Yani bunlar gayet normal. Böyle hafif hafif yukarı çıkıyoruz. 35. Şöyle biraz daha yukarı çıkalım. 10. Abi 102 win streak ne? Ama arkadaşlar şimdi bunda diyebilirsiniz ki düşük kupalı karakteri var. Şöyle aşağı inelim. Evet, bayağı bir düşük kupa karakteri var. Yani 100 win streak yapması kolay olabilir. Fakat böyle biraz daha yukarı doğru çıkarsak 12, 5, yani bunlar hiç oynamamış zaten. Biraz daha yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan Tost Adas'a <laughs> bastığımızda adamın 196 win'i var. Bu arada bu oyuncu zaten eskiden birçok Brawl Stars dünya rekorunu kıran bir oyuncu. Yani 196 tane maçı hiç yenilmeden kazanmak inanılmaz bir şey. Şöyle biraz daha yukarı çıkarsak arkadaşlar Tuni'nin de 69 taneymiş. Böyle böyle yukarı doğru çıkıyoruz. Evet, Luki'nin de 69 taneymiş. Şöyle biraz daha yukarı çıkmaya gerek yok. Arkadaşlar Zıhar, bildiğiniz üzere Zıhar bir e-spor oyuncusu. Bunun 126 tane win'i var. Evet arkadaşlar, dünya rekoru Tostadas ve Bobby'de, yani görmüş olduğunuz gibi 196 tane kazanma serisi bulunuyor.
Yani bunu nasıl başardılar hiçbir fikrim yok ve bu adam 73.000 kupa. Hatta 74.000'e 200 kupa kalmış ve ben bu adamın videolarını izlediğimde adam 100 kazanma serisi yaptığında adam 68.000 kupa falandı. Yani 6.000 kupa falan kasmış. Şöyle karakterlerinin kupasını da göstereyim derken yanlışlıkla çıktım. Şöyle aşağı doğru inelim. Yani bu karakterler var düşük kupa olan. Yani bunun civarında her şeyi 900 yapmış. Bunları da kasarsa büyük ihtimalle 250 tane bir kazanma serisi olabilir. Evet arkadaşlar, ben de bir savaş topu girdim. Bakalım eğer ki <laughs> ben de yenersem 7 tane win zaferi yapacağım. Adam nasıl 196 tane yapıyor vallahi aklım almıyor ya. Bu arada ben yanlışlıkla yanlış aksesuar seçmişim. Yani milattan önce kalan bir tane aksesuar seçmişim. Yani bunu niye aldım hiçbir fikrim yok ama. Bu aksesuar zaten eskiden soygunda kupa kasmada yardımcı olan bir aksesuardı. Yani niye böyle kalmış hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, maçı kazanıp 7 win serisi yapacağız. <laughs> Adam 196 tane yapmış ya. Ve evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 7 tane <laughs> win zaferim oldu. Bu arada arkadaşlar 7 tane win zaferi şöyle kaç kupa oluyor size gösterirsem 12 kupa oluyor. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Eğer ki 6 win streak yaparsanız bundan sonra kazanacağınız her maçta size artı 5 kupa veriyor. Yani siz diyelim ki win streak'inizi 200-300 yaptınız. Hala size artı 5 kupa verecek. Bu arada <laughs> bu maçı yenilmeyelim oğlum, serim bozulmasın ya. Random girdim sırf video için de. İnşallah yenilmem. Bu arada aksesuar değişmeyi yeniden unuttum. İnşallah maçı vermeyiz. Verirsek vallahi 7 win daha yapmak zorunda kalacağım. Aga Edgar geliyor. İnşallah gol atmaz. Edgar sakin ol, gelme kardeşim. Sen git buradan uzak dur. Git kendi kuytu köşende oyna. Edgar zıplama buraya, gelme kardeşim gelme. Ben 7 win yaptım. Valla benim için büyük bir başarı. Senin win'in kaç bilmiyorum ama benim için büyük bir başarı. Gelme üstüme kardeşim. Lan Edgar bir git ya. Lan oğlum şurada win streak kasıyoruz. Bir sal bizi. Şöyle bir tane ulti attım Poco orada gelmesin diye de. Poco'ya gelmedi ulti. O çok kötü oldu. Zaten yanlış aksesuar kullanıyorum. O daha da bir ikonik. Abi gerizekalı Mortis ya. Edgar kesemedi anasını satayım. Evet arkadaşlar, Mortis sayesinde 7 tanesi win streak nasıl çöp edilir onu izliyoruz şu an. Yani dümdüz bunu izliyoruz. Abi pas at pas at pas at, Allah aşkına pas at. Lan oğlum hayır ya. Ya valla bir de böyle yenildikten sonra o win streak'i yeniden kasma var ya. Yemin ediyorum ölüm ya. Hiç kasasım gelmiyor. Salıyorum ondan sonra zaten. Eğer ki bir tane maç yenileyim moralim bozuluyor benim. Evet, 20 saniyemiz kaldı. Maçın buradan geri dönmesi imkansız. Yani imkan yok. Size tavsiyem böyle özürlü randomlar gelmemesi için random girmemeniz. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi 7 tane win streak'im yok oldu. Yani kazanma serim yok. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.